Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün görmüş olduğunuz gibi ana ekranında Byron'um var. Muhtemelen önceki videoları izlediyseniz zaten anlamışsınızdır. 5400 tane mücevherim vardı. Bu mücevherle bir tane destansı kostüm alacaktık. Bu kostümde patron Byron olacak arkadaşlar. Byron'a baktığınız zaman bakın sadece büyücü Byron kostümü var. Yani güzel bir kostüm olduğunu düşünmüyorum. Artık bayağı da bir eskidi zaten. Patron Byron bile zaten neredeyse eskidi ama en azından başka bir kostüm olmadığı için bunu almak gayet mantıklı. Size yorumlarda sormuştum. Çoğunuz da zaten patron Byron'ı almamı söylediniz. Tabii ki bu noktada sizi kırmıyorum. Zaten benim de istediğim bir kostümdü. Siz de fazlasıyla yazınca dedim ki o zaman patron Byron'ı almanın vakti gelmiştir. Özel savaşçı modeli bulunuyor. Özel efekti, animasyonu ve kaplaması bulunuyor. Dış görünüşümüz bu şekilde. Hatta aldığımız zaman bakarız zaten, hiç sıkıntı yok. Şöyle bir serisinden patron Byron'ımızı bir alalım.
Snake oil extract.
Hareketini de yaptı. Arkası dönük durdu hocam. Peki rozet verecek misin? Evet, rozeti de geldi. Rozetimiz de havalı bir rozet. Havalı değil, hareketli bir rozet arkadaşlar. Şöyle kostümü bir seçtim. Hareketini bir de burada bir izleyelim. Arkası dönük bir şekilde bekliyor hocam. Şimdi şöyle bir o rozeti bir takalım.
The reptiles are growing restless.
Evet, kalpli olan, ağlamalı olan bir de şöyle bir soluklanmamız varmış.
This cannot be!
Şimdi hangisinin yerine takalım? Bu soluklanmanın yerine takalım bence. En iyisi bu şekilde olur. Şöyle bir takıyorum bunu.
Try some snake oil.
Kostüm bir de lobideyken şöyle bir kendi etrafında çevireyim. Dış görünüşümüz bu şekilde arkadaşlar. Güzel bir kostüm. Evet, Byron'ımız ile birlikte çift hesaplaşmamıza giriş yapmış bulunmaktayız arkadaşlar. Yukarıdan başlattı bizi.
Potential satisfaction guaranteed.
Şöyle kardeşim gel serisinden kutularımızı bir kıralım. Sen vuruver. Şöyle bir rozetine basmak istiyorum. Rozeti de görün arkadaşlar. Rozetimiz bu şekilde. Hocam bizim önümüzdeki kutuyu alman gerçekten çok ayıptı. Şöyle sana bir tane vuralım.
Oh,
Buradan mı gidiyorsun? Evet. Onu bir tane daha vurduk. Güzel oldu. Hocam şöyle bir ye sen şunu. Şunu da bir ye. Şunu da bir. Orayı zorla hocam. Zorla zorla zorla. Vur şu adamı, vur. Hey! Oğlum arkadaşı geldi ama ya. Oo, ne anladım ben bu işten. İnternet kötüymüş bak, öyle söylüyor. Sen vur kanka. Ha, tamam. Arkadan beni vurdu. Ben canlayacaktım orada. Max'i canlamak da amacım da. Şöyle kalpli olanı da basalım. Kalpli rozetimiz de yine çok güzel. Bu karakterde gayet güzel rozetlerim var. Fullemişim zaten rozetleri. Dış görünüşümüz yine bence gayet güzel. Byron'ın en iyi kostümü diyebiliriz ya buna. Çok da düşünmeye gerek yok hocam. Şöyle bir gitsek. Tamam, burada bence kimse yok ya. He, o kadar geriye birisi saklanmamıştır. Millet aşağıda demek oluyor bu. Oha, 700 spike var. Birileri yine fazla kasılmış. Niye bu kadar fazla kasıldınız? Şuradan biri fırlar mı?
Sağ tarafa sıkıştırdıysanız şu an öldürmüş olmanız lazım. Yo, sağda adam yok. Kraldan mı bekleyelim? Bekleyelim kral. Ama bak bu böyle yukarı kaçamazsın. O iş öyle olmaz. Tamam şöyle. Herif iyi dodge'ladı yalnız bir saniye. Aa, Spike onu. Spike bir ufak zortlattı onu. Oha 9 olmuş herifler. Aa, biraz suyunu çıkarmamışsınız. Ya acaba 9 saniyeyle birlikte. Gitti o. Tamam. Şöyle altına doğru. Öldün öldün. Ha işte bu. Güzel bir birincilikle başladık. Haydi bakalım, Max'le birlikte devam etmedim arkadaşlar. Yanımdan ayrıldım. Onun kaçtım gittim. Yanımıza Leon geldi. Leon daha iyi olabilir ya. Ulti multi kasılıp birilerine gidebilir kardeşim. Yalnız bir de önümden çekilirsen aynen şöyle bunları serisinden ben bir kırayım. Senin galiba pek umurunda değil gibi. Öyle sezdim ben. Şunu da bir ver bana. Hop iki tane yükümüzü aldık. Kral şöyle seni canlıyorum. Sen gidiver. Ortada bir şey kalmamış gerçi. Gidecek de bir yer yok. Kim var orada? Birim var. Sen oraya fazla bir taktın. Aa dur. Klon gidiyor. Selamünaleyküm. O öldü ya. Şak. Aha benim mermiye diğeri öldü. Şunu da kes. Şunu da kes. Kes onu da, kes onu da. Şak. Tamam çok güzel. Bunları bir toplayalım hocam. Şak onu da yedin. Uf, yalnız şu an 3K falan vuruyorum tek mermiye. Fazlasıyla sağlam. Şöyle bir şuraya şunu bir atalım. Tamam onun yedi o. Can kalmadı artık ama bizim Leon gidiyor. Şöyle hocam güzel aldın Leon onu sen. Şunu da bir tamamlarsan. Çok az canını bıraktım ben onun. Çok az kaldı. Oğlum diğer takım nerede bari? Diğer takım kessin şu adamı ya. Şak yedi. Tamam öldü o. <laughs> O diğer takım da T orada pusuyor. Kardeşim benim ya. Şöyle aa bizim Leon gidiyor galiba. Yo. Ultisi var sandım da. Hocam yediniz onu. Ben şu aksesuarı niye hiç kullanmıyorum bu arada? Şöyle evet bunu da bir çakayım. Yani bir tane kullandık ama biraz geç kaldık tabii. Evet sol taraftan Crow'la birlikte başlangıç yaptık. Neler var? Crow var, Shelly var, enteresan Piper, Beller var, Ems değil gerçi o. Amber var. Var bir şeyler arkadaşlar. Ne ararsanız. Aa Shelly'miz burada. Enteresan. Yavaşlat onu bir keselim. Kral ölme bir dur, sakin ol. Sakin ol. Sinirlere hakim ol. Shelly topluyorsun kral. Yat aşağı şimdi bir de. Böyle ne yapacaksın? İtleyeceğim mi? Ama itleme için biraz sıkıntı sanki. 2 vs 1 itlemeyle olmaz gibi ya. Ye sen de şunu. Ödeşelim gel. Gel ödeşelim. Tamam dur canı ben bir alayım. En iyisi bir canı alalım.
Tamam. Güzel. Ultimizi aldık. Ultimizi aldık. Şöyle senin canını bir dolduralım kardeşim. Hadi yine iyisin bak ha. Seni nasıl canlıyorum. Ama sen yani canlıyorum diye de suyunu çıkarıp dümdüz yürüme adamlara da. Şak şöyle bir de can. Tamam, çok güzel. Adamı çok güzel beslemedim mi diyecektim de hani gerçekten suyunu çıkarma dedim. Suyunu çok çıkardın kanka sen. Suyunu sağlam çıkardın. Çekil şu şeyi bir kırayım ben. Seri. Patladı o. Tamam güzel. Şöyle bir kıralım hemen de. Uğraştırma bizi hiç. Atlayacak mısın sen? Atla bakalım hadi. Niyetlendi mi? Niyetlendi gibi. Aa 3 takım kaldı. Bir saniye. Bunlara bir oynasak güzel olacak bu arada. Oğlum 12 ne dayı? Sakin olun. Çoksunuz siz biraz. Biraz buradaki ikiliye fazlasınız. Önden sen git. Seni canlıyorum ben. Oğlum bir korkma, bir dur ya, bir dur. Yürü önden düz. Ben zaten canlıyorum seni. Galiba sağ yukarıya oynuyor bu herifler gibi geldi bana. Bir tane daha yer misin? O öldü bence ya artık. Uf, sağ üstte nasıl oynuyor herifler ya. Bize böyle oynasalar bir tık sinirlenebilirdim bak, yalan yok. Şimdi o adamlara doğru dönmeyelim. Adamları kızdırmayalım. Tamam öldü o da. Onu da vurdum. Evet bu şekilde ikincilik geldi. Yapacak bir şey yok. Haydi bakalım sağdan başlattı. Bu sefer yanımızda Broçk var. Broçk Poznan. Altın 1'e kadar kasmış kardeşim. Helal olsun. Oynuyorsun kardeşim bu oyunu. Benim de tahta 1'de. Byron'daki rankım. Öyle olması lazım. Aşağıda yük var mı peki? Aşağıda yük yok. Kral oynayacak mı peki yoksa ben mi sadece oynayayım ya? Sonunda hareket başladı. Hocam Leon Pro'yu vurabiliriz sanki. Ne diyorsun? Oo benim eski kostüm. Eski büyücü Byron kostümüm. Alex yer misin? Yersin. Bir dakika, bizimkinin yardıma ihtiyacı var gibi gördüm şu an. Leon Pro yattı aşağı. Bunu da vuralım. Hemen. Hemen efendim. Çok güzel. Helal bro'ma. Helal bro'ma. 5 yüke ulaştık. Bak oyun bize yük vermedi. Ama biz ne yaptık? Biz yük bulmayı bildik. Yılmadık, yükümüzü bulduk. Öldü o bence ama o Byron canlıyor onu. Canlama şunu. Kaç tane vuracağım daha? Buraya bir vuralım. Tamam güzel. 7'ye kadar geldik bak. Güzel bir oyun çıktı hocam. Evet yakaladım onu. Vur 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 lan, geçerken vursana adamı. Vur artık onu. Arkadaşı doğmadan vur artık şu adamı. Lanet olsun. Aa buraya kaçmış lan adam bu arada. Ama o ultiyi işte neyse tamam dur keseriz ya. Sakin olalım. Sakin olalım arkadaşlar. Sen oradan ben buradan.
Herif gaz soluyor. Yeni bir yaşam formu buldu orada bak. Nereden çıkacak? Kardeşim benim be. Gaz soluyor. 2 saattir gaz maskesiyle oynuyor Brawl Stars'ı. O yüzden arkadaşlar yanlış anlaşılma olmasın. Yoksa yani oyunda böyle bir özellik yok. Ama siz çok yaşadınız artık. Sen bir öl ya. Heh, tamam, çok şükür. Ya bu kadar yaşamanız bile bence mucizeydi. Ha şimdi bizi o darlayan Eve gel bakayım buraya. Sen beni mi darladın? Aa lan ikinci oldu ki adam. Adam zaten ikinci oldu. Kaçarı yokmuş. Evet arkadaşlar, bu şekilde büyücü Byron'ımızı denemiş olduk. Şöyle bir önüne de döndürelim. 786 kupaya kadar getirdim. Ben bunu videodan sonra da 800'e de getiririm. Bu videoyu da burada sonlandırmak istiyorum. Mücevherlerimizin hepsini bitirmiş olduk. Bu videoda sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.